Dondurmayı alıyor. Nasıl bir çocuksun lan sen?
Abi ben bir elimle dondurma, bir elimle de adamı yerim ha.
Lan bana oynamak yok ha. Önce bir konuşacağız.
Ha, doğru söylüyor Poyraz. Bizi geldiğimiz yere geri gönderme ha.
Abi saygısızlık yapmazlarsa ben de saygısızlık yapmam, öyle değil mi?
Ha, bu haklı, Poyraz haklı yani. Herhalde burası bunların yeri.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Yeğenim senle mi konuştu dükkan için telefonda?
Ha, nesi var dükkanın?
Nesi mi var dükkanın? İt bağlasan durmaz halde. Gördüğümüz başka, ilandaki başka.
Kardeşim siz kaporayı yolladıktan sonra kiralara %20 zam geldi. E haliyle farkı ödeyeceksiniz.
Allah Allah, sen bizde de aşağı mı geçin dayı?
Biz her şeyimizi ona göre ayarladık geldik kardeş.
Abi buyurun oturun konuşalım.
Bir dakika dur, karışma.
O ne lan öyle? Biraz da essen onu.
Paranıza göre bu kadar kardeşim. Gidin kime şikayet ediyorsanız edin.
Ne şikayet edeceğiz ya? Ver paramızı gidelim o zaman dayı.
Neyi geri veriyorum ya?
O ses ne lan öyle?
Bak hele sen bizi tanımıyorsun ha.
Kardeşim vazgeçtiniz dükkandan, kaporandı.
Ne oluyor lan burada?
Ne lan ne olur? Ne olur mu var oğlum?
Bana bak! Bana bak! Parçalarım lan seni!